Bazen temizlik yapmak zor olsa da sonunda çok iyi hissediyorum. Sometimes cleaning is hard, but in the end, I feel really good. Kesinlikle temizlik yapmak zor ama sonuçlar değer. Definitely, cleaning is hard, but the results are worth it. Evi temiz tutmak için her hafta temizlik yapıyor musun? Do you clean the house every week to keep it tidy? Evet, her hafta düzenli temizlik yapmaya çalışıyorum. Yes, I try to clean regularly every week. Bazen temizlik işleri ertelenebiliyor. Sometimes cleaning tasks get postponed. Evet, ama ne kadar geç yaparsan o kadar zor olur. Yes, but the longer you wait, the harder it gets. Evet, bazen temizlik yapmak gerçekten bir yük gibi hissediliyor. Yes, sometimes cleaning really feels like a burden. Ama sonunda temiz bir evin verdiği huzur çok güzel. But in the end, the peace of a clean house is so nice. Temizlik yapmak için bir planın var mı? Do you have a plan for cleaning? Evet, her oda için bir sıra takip ediyorum. Yes, I follow a specific order for each room. Bu, işini daha düzenli yapmanı sağlar. That helps you get the job done more systematically. Evet, böylece hiçbir şeyi atlamıyorum. Yes, that way I don't miss anything. Temizlik yaparken herhangi bir yardımcı kullanıyor musun? Do you use any helpers while cleaning? Evet. Bazı temizlik ürünleri çok işe yarıyor. Yes, some cleaning products work really well. Hangi temizlik ürünlerini en çok seviyorsun? Which cleaning products do you like the most? Limonlu temizlik spreyi ve toz alma bezi kullanıyorum. I use lemon-scented cleaning spray and a dusting cloth. Bu ürünler gerçekten etkili mi? Are these products really effective? Evet, çok iyi temizliyorlar ve hoş bir koku bırakıyorlar. Yes, they clean very well and leave a nice scent. Bazı yerlerde toz birikiyor mu? Does dust build up in some areas? Evet, özellikle kitaplıkta ve raflarda. Yes, especially on the bookshelf and shelves. Bunları düzenli olarak silmek çok önemli. It's important to wipe them regularly. Evet, aksi takdirde toz çok birikir. Yes, otherwise the dust builds up a lot. Bazen temizlik yaparken çok vakit kaybediyorum. Sometimes I waste a lot of time while cleaning. Zamanı iyi kullanmak için bir plan yapmak faydalı olabilir. Making a plan to use time efficiently might help. Kesinlikle. Temizlik işleri de bir organizasyon gerektiriyor. Definitely, cleaning tasks also require organization. Evet, düzenli temizlik yapmak işleri kolaylaştırır. Yes, regular cleaning makes things easier. Evi temizlerken bazen çok yoruluyorum. Sometimes I get really tired while cleaning the house. Evet, temizlik çok enerji harcayabiliyor. Yes, cleaning can be very energy consuming. Ama sonunda her şeyin düzenli olması çok güzel. But in the end, it's great to have everything organized. Evet, düzenli bir ev insanı rahatlatır. Yes, a tidy house relaxes a person.